Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Bully oynuyoruz. Şuradan New Game yapacağız. Görevler o kadar kolay ki arkadaşlar. Ben New Game diyorum. Yes diyorum. Azıcık sesini kısacağım. Hikayemizi izleyeceğiz abi. Aa, ne oldu lan? Geçtik yanlışlıkla herhalde.
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you?
Buraları açıyorum sesini.
I can't believe this.
You must be the Hopkins boy.
Huh? Where'd you come from?
Evet.
We've been expecting you.
Lan ne garip konuştun ya.
Welcome to Bullworth Academy. I'm sure you'll be very happy here. Very happy indeed.
Arkadaşlar tablette Android sürümü uygun olmadığı için telefondan indirdim.
Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys.
Ve arkadaşlar inanmazsanız inanmayın, bana ne.
I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
2 saat uğraştım ve o OBB kopyala falan şeyi yaptım. Nedense olmadı.
Okay.
His study is over there, boy, in the main building.
Ben de gittim 30 TL'yi satın aldım arkadaşlar.
Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man. Brilliant.
Evet.
Yes, I am.
Okula girdik.
Check this out, fool.
Şunlardan bir hiç dayak yemeden kaçalım.
You want to be paralyzed? I can arrange that, pal.
Çünkü çok ağır vuruyorlar.
Li is lithium, Na is sodium, K is
Korkak mısınız diye, çünkü kendimi sonraki kavgayı sunuyorum. Biraz sonra bayağı büyük bir kavga dönecek arkadaşlar. Şuradan hemen onlar gelmeden çıkalım müdürün
Bye then.
Meet you again soon.
odasına.
I've got archives to search.
Evet ve müdürle görüşeceğiz.
Hello there, ma'am.
İşte müdür.
Ah, yes. So you must be Hopkins.
Uh-huh.
What? Uh-huh, what?
I meant yes, sir.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Bunu şöyle alacağım.
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
Ki benim de sesim duysun arkadaşlar.
Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you?
I don't know.
Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing them.
Geçelim mi arkadaşlar? Hadi geçelim.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Evet.
Real scum. And that old creep thinks he can tame me?
Şuna büyük ihtimal boks şeyleri olacak gerçi.
We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them.
Oluyor da öyle kırmızılı bir şey ilk defa gördüm.
Where's your
Gördü, telefondan çekiyorum arkadaşlar. Chapter 1. Chapter 1'e hoş geldin diyor bize adeta. Şimdi bizimleri ha. Hoş geldin daya var arkadaşlar. Oraya gideceğiz, kavga gidiyoruz şimdi. Abi what the Ulan biz başka yanlış yere gelmişiz. Bu ne, biz nereye geldik? Abi bir çık yolundan ya. Ha, şuradan gidiliyor arkadaşlar. Aha, hoş geldin dayı. Sizi öldüreceğim oğlum. Buranın sesini açıyorum, iyi dinleyin. Çok güzel bir kavga oldu.
Get the new kid. Beat him down. Oh, use the arm bar. Use the arm bar. Ha ha, yeah. Take the help. Ha ha ha. Fight, fight, fight. It's a freaking massacre. Boom. Stuff that dork head up his fucking mouth. Good old bloodshed. Kick his knees in. Go, go, go. Come on. That's wicked. Give him the finisher. Give him the finisher. Go, go, go. Kick his knees in. Oh, use the arm bar. Use the arm bar. Oh, he's getting beat. Fight, fight, fight. Finally, some good old teenage bloodshed. Stuff that dorkwad's head up his fucking. Go, go, go. Give him the finisher. Give him the finisher. Stuff that dorkwad's head up his fucking. That's wicked. Finally, some good old teenage bloodshed. Oh, use the arm bar. Use the arm bar. Don't struggle.
That sucked, man. Seriously, that was the worst. You're dead, new kid. Dead.
Hey, you! Break it up! That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Oh, come on.
Evet arkadaşlar, kavgayı gördünüz. Bayağı gaza getirici bir kavga oldu az önce. Burada işte bu okulda herkes birbirini kollamalı falan filan bir şeyler. Gazoz alalım bir tane.
Oh, güzel. Dur bir tane daha alayım ben. Bu yetmez bana. Canım da olsun. Canımı arttırıyor lan bu. Ha doğru. Canı arttırıyormuş. Bana bak lan. Bak gücümü gördün mü? Hı, gördün mü lan? Odama gidiyorum ben. Şurada bir üzerimizi biz nasıl değiştiriyorduk ya, unuttum. Arkadaşlar ben bir değiştirip geliyorum. Bu bayağı zaman alacak belli. Evet arkadaşlar, 2 saat sürdü değiştirmem. Biraz zor oldu ama. Buraları geçiyorum zaten, biliyorsunuzdur siz. Bilmeyenler için de bir tane yayın yapacağım. Discord sunucusu falan da açacağız arkadaşlar yakında. Yatakta uyuyan biliyor da biz şimdi en baştan başladığımız için uyuyamıyoruz. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ben ona mıydın? Görüyor musun bak benim gücümü? Çok güçlüyüm bak ben. Adam olacaksın. Duydun mu? Ha, duydun mu? Oha. Senle kapıyı açacağım. Açıl kapı. Benim de girmem lazım ulan. Seninle kapıyı açacağım. Abi. Sen kimsin lan? Sen kim oluyorsun da bana artistlik yapıyorsun? Büyük abilere sataştık şimdiden. Çok pis dövdüm. Dövemedim. O beni dövecek galiba.
Çok pis gaza geldim. Öl lan. Öl. Öl. Herkese sataşsam mı lan? Dur Şişko. Şişko sen kimsin lan? Aa, bunu alamıyoruz. Da bu ne? Abi bayağı pis dövdüm yalnız. Acıdım sana dermişim. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Fermuarı dedim. Sen ne yapıyorsun lan? Senin artistin bize mi lan? Sen bize mi atar yapıyorsun? Atar gelirim bize mi lan sen? Hadi kıyamadım kıyamadım dermişim. Bu ne oğlum? Ezber bozan diye mi? Ya bana bak. Bu sen çok kaşınıyorsun demek ki. Sen kimsin lan? Yat bakalım sen bir şuraya. Senin bir üzerinde bir sosyal deney yapalım biz. Gel bakalım biz senin üzerinde bir sosyal deney yapalım. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Böyle ölürsünüz işte. Sen okulun abisi olamazsın zaten. O yüzden seni döveceğim. Duydun mu lan beni? Aa. Sen kimsin? Sümüklü olsun. Oo lan dövüşçü çıktı. Sen kimsin bizim mahalledekilerine bulaşıyorsun lan? Sen de bir daha şey yap. Bana bak. Aa! Seni kurtardım lan ben. Gel lan buraya. Gel sen gel. Gel. Ben seni kurtardım. Duydun mu lan? Ben seni kurtardım. Bir daha yapacağım mı lan öyle şey?
Tam bana mı kafa tutuyorsun lan? Vursana lan. Ya ne oldu, vursana. Vursana lan, vursana. Hı? Hadi. He? Hadi. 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 Vursana. Seni de döveyim. Böyle bayarım sizi koçum. Galiba biz loser, ezik müdürü sevmiyoruz bizi galiba. Yatsı bar lan. Bir tane daha tekme koyalım şuna. Okulun abilerinden birisi bize. Senin canını okurum diyor. Sen kimsin benim canımı okuyacaksın? Hı? Hı? Sen kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Sen kimsin? Sen kimsin? Seni böyle o çöp kutusuna tıkarım. Böyle kalırsın işte orada. Bana bak. Seni de döverim he. Bana bak çocuk. Yere yapışırsın işte. O artistlik, o güreş. Bende güreş değil boks var baba. Uygun mudur bu da sana? Hı? Uygun mudur? Bana bak. Sen bana bir yan bakıyorsun ama. Neyse arkadaşlar, bugün de bu anı test etmiş olduk. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.